Zeytinyağı alıp
Bilmiyorum artık şey.
We drink and be merry.
buraya gelen misafirlere kimine hediye etmek, kimine satmak
What do you think I do?
Evet, çünkü Kıbrıs'ın zeytinyağı,
şeklinde şeyimiz var.
I'm deaf and I laugh and make merry too.
mesela siz tabii Türkiye'de Besim Bey, Ayvalık, işte Balıkesir, o
Dance with skeletons and make
Hepsi değişik onların tabii.
yörenin, ama onların rahiyası coğrafya yüzünden
goblets out of soul skulls. And drink from the
Tabii tabii tabii.
daha az.
cranium you should know is very
Yani kokusu daha az, öyledir.
Onu bilemem, onu bilemem. Milas'ta mesela birçok yer için söylerler.
When your brains are gone, what nobler substitute for wine?
Zeytin çok enteresan bir şeydir tabii bitki. Müthiş bir bitkidir ya zeytin.
Etrafımızda, adanın etrafında bulunan bütün batıkların içinden çıkan şey, o amforalar, hatta içlerinde bazen de zeytin böyle yani katılaşmış bir şekilde vesaire falandır.
Zeytini de yayan Roma İmparatorluğu. Zeytin mi?
Yani zeytin zeytinyağı ticareti
Zeytin çok önemli ama bu adada bu Kıbrıslıların zeytine önem vermesi güzel.
için onun gibi bir şeydir. Anladınız mı? Üstelik zeytin ağaç olarak da çok vefalıdır. Yani bakmadınız.
Çok vefalı tabii tabii tabii.
Yani bakmadınız, o gene yaşıyor.
Binlerce sene yaşıyor. Yaşıyor. Yaşıyor, yaşıyor.
Sonra bakmaya başladınız, budadınız falan, verimi artıyor.
Daha iyi verim veriyor. Bravo.
Buduyorsunuz vesaire bazılar.
Zeytin müthiş bir ağaç.
Ölmez ağaç, mübarek ağaç, kutsal e, ağaç vesaire diyorlar. Bir imar planı tartışması var. İzlediniz mi onu?
Hiç anlamıyorum ki nedir.
Hi, I'm Stoya. <laughs> And that was... <laughs> um,